Herkese merhaba. Bu ders videosunda integral toplamları ile alakalı genel bir soru çözümü yapacağız. Sorumuza geçelim. F fonksiyonu eksi iki dört aralığından reel sayılara tanımlı. Şu şekilde kuralı verilmiş. X artı iki çarpı x eksi üçün karesi bölü on sekiz şeklinde verilmiş. Bu fonksiyon için eksi iki dört aralığını altı eşit, yani şurada ne dediğim şey altı olacak bizim. altı eşit alt aralığa parçalayıp bu parçalanışa karşılık gelen sağ, sol, orta nokta, alt ve üst integral toplamlarını bulup hesaplayalım. Şimdi e, grafiğimizi buraya almışız. Şunu e, kopyalayalım. Şöyle e, aşağıda bir yerde dursun. İhtiyacım olursa bunu tekrardan buradan alıp tekrardan kopyalarız. Şimdi grafiğimizi çizmişiz. Normalde e, x artı iki çarpı x eksi üçün karesi, şöyle yazalım üstüne. X artı iki çarpı x eksi üçün karesi bölü on sekiz. Grafiği çizmek istersek önce sıfırları buluyorum. X eşittir eksi ikide bir sıfıra sahip, yani buradan geçiyor. X eşittir üçte e, bir sıfıra sahip, teğet geçiyor buradan. E, bu şekilde bir grafik. Üçüncü dereceden bir grafik olduğu için e, limit durumuna da bakabilirsiniz. Limit x giderken sonsuza fx'e bakıyorum. Artı sonsuz oluyor. Limit x giderken eksi sonsuza fx'e bakıyorum. Bu da eksi sonsuz oluyor. Dolayısıyla e, fonksiyonum artı sonsuzda artı sonsuzluğa gidecek. Eksi sonsuzda da eksi sonsuz olacak. Yani sınırlayamayacağım kadar büyük ve küçük olacaklar. Fonksiyonumun grafiği bu şekilde. Tabii grafik çizmek ayrı bir e, dersin konusu ama e, biz integral toplamından devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada ilk başta şöyle diyelim n'yi altı alacağız. N'yi altı alacağız ve sağ, sol, orta nokta, üst ve alt integral toplamlarına bakacağız. İlk başta neyi buluyoruz? Her zaman olduğu gibi delta x i'miz. Delta x i dediğimiz burada eşit parçalayacağım için delta x olarak yazdım. Nasıl buluyordum? Aralığın uzunluğu eksi iki dört aralığın uzunluğu bölü n sayısı. N dediğim şey altı. altıya böldüm. Yani aralığımın uzunluğu bir birim geldi. Şimdi yapmam gereken şey integral toplamı i eşittir birden altıya kadar f x i yıldız çarpı delta x i. Buradaki toplamları özel noktalara göre buradaki x i yıldızlarımı sol uç noktalar alırsam her bir alt aralığın sol toplamı olacak. Sağ uç noktalar alırsam sağ toplamı olacak. Orta nokta alırsam orta nokta toplamı olacak. Özellikle aralığın maksimum yapan değerini alırsam üst toplam, minimum yapan değerini alırsam alt toplam olacak. Bunların hepsini hesaplayalım.
Şimdi öncelikle grafikten aralıklarımızı belirleyelim. Alt aralıklarımızı. Bir birim uzunluğunda olduğu için hesaplamamız biraz daha kolay olacak. Ee, şurası ikinci aralığımız. Sonra burası. Sonra burası geldi. Üçüncüsü burası. Dördüncüsü de burası. Öncelikle sol toplamı hesaplamaya çalışalım. Yazalım. Bir sol toplam. Şimdi arkadaşlar sol toplam için ne yapıyorum? Grafik üzerinden göstereyim. Sol toplam için sol uç noktaları seçeceğim. Yani birinci aralığım için, yani eksi iki, eksi bir aralığı için sol noktayı seçip bir dikdörtgen oluşturuyorum. Burada uz-, e, eksi ikideki değeri sıfır olduğu için uzunluğu sıfır, yani pardon yüksekliği sıfır olan bir dikdörtgen oluşturuyorum. Eksi bir ile sıfır aralığı, aralığı için sol noktayı seçip bunun görüntüsüne bakıyorum. Bu burada. Dolayısıyla yüksekliği burası olacak şekildeki bir dikdörtgen çiziyorum. sıfır ile bir arasında yine sol noktayı alıyorum. Sol toplam olduğu için şu şekilde bir dikdörtgenim oluştu. Yine sol noktayı seçiyorum. Bu şekilde bir dikdörtgenimiz oluştu. iki ile üç arasında yine sol noktayı seçiyorum. Bu şekilde bir dikdörtgenim oluştu. üç ile dört arasında sol noktayı seçiyorum. Şimdi sol noktayı seçersek yine başlangıçtaki gibi şu şekilde bir toplam oluşacak arkadaşlar. Dolayısıyla grafikten de kolaylıkla görebileceğimiz gibi sol toplamı L ile gösteriyordum. P par-, e, parçalanışımızı yazmamışız. Onu eksik kalmış. Onu yazalım. P parçalanışı eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. P parçalanışına karşılık gelen sol toplam nasıl alınıyor? I eşittir birden altıya F x i yıldız çarpı delta x i. Delta x i'miz bir olduğu için direktman sol noktaları alıp fonksiyonda yerine koyup toplayacağım. Yani f eksi iki artı f eksi bir artı f sıfır f bir f iki artı f üç olacaktır. Şimdi arkadaşlar olayımız burada, tekrar edelim. Şimdi birinci alt aralığımız şurası için. Bu alt aralığımız için sol noktayı seçtik. Burada eksi iki oradan geliyor. Sonra ikinci alt aralığımız yani şurası için sol noktayı seçtik. Eksi bir. Buradaki eksi bir oradan geliyor.
Üçüncü alt aralığımız sol noktayı seçtik. Burada sıfır buradan geliyor. Bu şekilde devam ederek aslında yapmış olduk. Kısa bir tekrar etmiş olduk. Şimdi fonksiyonumuzun ismini de alalım. Buradaki değerleri yerine koymamız lazım. Bir hesap yapacağız. Böyle aldık. Şimdi x gördüğüm yere eksi iki yazarsam, eksi iki yazarsam şurası sıfırlayacağı için direkt sıfır oldu. Artı eksi bir yazarsam ne gelecek? Ee, buradan bir gelecek. Buradan eksi dördün karesi on altı bölü on sekiz geldi. Artı sıfır yazarsam dokuz bölü sıfır yazdım. dokuz kere iki on sekiz bölü on sekiz geldi. bir yazarsak on iki bölü on sekiz. iki yazarsak dört, on altı. Kaç yazacaktık? Şimdi bir yazdık. üç geldi buradan. dört, dört kere üç, on iki bölü on sekiz buradan geldi. iki yazdık. Burası dört geldi. iki yazdık. dört bölü on sekiz buradan geldi. Artı üç yazdık. üç yazarsak zaten sıfır olduğunu biliyoruz. Grafikten de görebilirsiniz veya burada da yerine koyabilirsiniz. Şuraya sıfırlıyor. Bunları toplarsak e, ne yaptı? yirmi, otuz, kırk, elli bölü on sekiz bulunmuş oldu. Bir de sadeleştirme yaparsak ikiye böl, ikiye böl, yirmi beş bölü dokuz şeklinde bulunur. Şimdi arkadaşlar biz neyi hesapladık? Sol toplamı hesapladık. İkinci olarak sağ, e, sağ toplamı hesaplayacak olursak, şimdi uzun uzun şunu bir daha kopyalayalım. Grafiğimiz e, ileriki toplamlarda kullanmak için. Şimdi yukarıdaki mantığın aynısı. Biz zaten burada e, bölüntümüzü bulmuştuk. Aynı işlemleri burada yaptığımızı düşünün. Aslında bir kere yapmamız yeterli. Bunu her defasında yapmamıza gerek yok ama e, en azından gözümüzün önünde dursun. Biz bu şekildeki toplamı araştırıyoruz. Şunu bir daha kopyalayayım. Bu kalsın bir yerde. Şimdi yapmam gereken şey al, e, ne bulduyduk? Sol toplam bulduk. Sağ toplam bulacağız. P fonksiyonunun P parçalanışına göre sağ toplamı. Şimdi sağ toplamı bulurken burada yapacağımız işlem yukarıdakine benzer. Bu sefer sağ noktaları seçerek bir parçalanış, e, sağ noktaları seçerek bu parçalanış için e, bu dikdörtgenlerin alanlarını toplayacağız. Bu aralık için sağ noktayı seçtim. Yani yüksekliği fonksiyonun eksi birdeki değerinin uzunluğu olacak şekilde. Şuraya şöyle de sağ nokta seçtim. Burayı da sağ nokta seçtik. Artık biraz hızlı geçiyorum buraları. Kaç videodur yapıyoruz zaten. Sağ nokta seçersek burası böyle oluyor. Sağ nokta seçersek böyle bir dikdörtgen elde etmiş olduk. Sağ toplamı yazacak olursak I eşittir birden altıya kadar fxi yıldız çarpı delta xi. Delta xi dediğimiz zaten bir. Direktman sağ noktaları alıyorum. Sağ noktalar neler? Birinci aralık için eksi bir, ikinci aralık için sıfır, üçüncü aralık için bir, iki, üç ve dört şeklinde devam ediyor. Yani f eksi bir, f bir, f iki, pardon, f sıfır, f bir, f iki, f üç artı f dört şeklinde. Eksi bir yazacak olursak aslında e, yukarıda bazılarını hesapladıydık. on altı bölü on sekiz, on sekiz bölü on sekiz, on iki bölü on sekiz, dört bölü on sekiz, burası sıfır geldi. dört yazarsak yerine de altı bölü on sekiz geliyor. Toplarsak elli altı bölü on sekiz, her tarafı ikiye bölersem yirmi sekiz bölü dokuz bulunur. Şimdi sol toplamı buldum. yirmi beş bölü dokuzdu. Sağ toplamı buldum. yirmi sekiz bölü dokuz geldi. Sol toplam sağ toplamdan daha küçük çıktı. Bu fonksiyona göre değişir. İlla sol toplam daha küçük çıkacak diye bir şey yok. Bu şekilde buldum. Şimdi e, şunun yaklaşık değerini hesaplamışız. Hemen e, buraya yazalım. Neymiş? iki nokta yedi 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 şeklinde devam ediyor. Ama biz üç basamakla alalım. iki nokta yedi yüz yetmiş yedi alalım. Buradaki arkadaş ise bunun yaklaşık değeri üç nokta bir bir bir, üç nokta yüz on bir şeklinde alalım. En sonunda hangi yaklaşım daha iyiymiş onu karşılaştırabileceğiz. Şimdi sol toplamı yaptık, sağ, to- sağ toplamı yaptık. Hemen buraya da üçüncü olarak orta nokta toplamı alalım. Aşağı bir daha yapıştıralım. Belki lazım olur. üç. Orta nokta Riemann toplamı ya da integral toplamı. Şimdi orta nokta integral toplamında demek ki yapacağım işlemleri yine yazacağız. Delta xi eşittir. Aralığımızın uzunluğu altı bölü altıdan bir geliyor. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey, aralığı böyle yaptıydık, sağ sol noktaları seçtik ya. Burada özel olarak seçeceğim noktalar her bir alt aralığın tam ortasındaki noktalar. Yani eksi iki ile eksi bir arasındaki noktanın ortasındaki nokta. Yani burası eksi üç bölü iki noktası. Yani eksi üç bölü ikiyi grafikte yerine koyacağım. Yüksekliği bu birim olan dikdörtgeni göz önüne almam lazım.
Aynı şekilde sıfır ile eksi birin arası eksi bir bölü iki oluyor. Bu noktayı fonksiyonda yerine koyuyorum. Yüksekliği fonksiyondaki bu değer olacak şekildeki dikdörtgenimi hesaplıyorum. Aynı şekilde sıfır ile bir arası bir bölü iki noktası, orta nokta Riemann toplamı hesaplıyorum. Dolayısıyla benim alacağım dikdörtgen bu. bir ile iki arasında üç bölü iki yani bir buçuk noktası için fonksiyonda yerine yazıyorum. Bu şekilde dikdörtgenimi oluşturdum. iki ile üç arasında beş bölü iki yani iki buçuk için bu şekilde dikdörtgenimi oluşturdum. üç ile dört arasında yedi bölü iki yani üç buçuk. Şurası aynı gelebilir. Grafiksel olarak bizim aynı geldi. Büyük ihtimalle aynı çıkacak. Yani benim hesaplamam gereken integral toplamları bu dikdörtgenlerin alanlarını temsil ediyor. Yani benim hesaplamam gereken şey toplam i eşittir birden altıya f x i yıldız çarpı delta x i. Delta x'i bir çıkacak. Dolayısıyla ben şuraya devam ediyorum. Toplam i eşittir birden altıya f x i yıldız. Peki bu x i yıldızlarımız neler? Özel noktalarımız ne burada? Hemen şöyle yeşille gösterelim. Birinci noktamız, ikinci noktamız, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı noktamız olacaktır. Yani f eksi üç bölü iki artı f eksi bir bölü iki artı f bir bölü iki, f üç bölü iki, f beş bölü iki artı f yedi bölü iki şeklinde. Bunları hesaplayacak olursak fonksiyonumuz için ben hali hazırda bir hesap yaptım. Onları yazacağım. Siz de lütfen kontrol edin. dokuz bölü on altı, kırk dokuz bölü kırk sekiz artı yüz yirmi beş bölü yüz kırk dört artı yedi bölü on altı artı bir bölü on altı artı bir bölü yüz kırk dört. Bunları uygun e, paydalarda genişletirseniz sonucumuzda dört yüz otuz altı bölü yüz kırk dört elde ediyoruz. Bu da yaklaşık olarak üç virgül sıfır yirmi yedi yapıyor. Şimdi üç tane toplam hesapladık. Sağ toplam, sol toplam, orta nokta toplam. Şimdi alt ve üst Riemann toplam, e, Darboux toplamına kaldık. Onları da hesaplamaya çalışalım. Buraya sığdırmaya çalışalım. Şöyle biraz küçültelim. Şimdi üç, dördüncü, dördüncü, dördüncüsündeyiz. dört, alt Darboux toplamı.
Şimdi alt darboux toplamını yaparken yine bizim aralığımızın alt aralıklarının uzunluklarını bulacağız. Delta x i eşittir. Eksi iki dört aralığının uzunluğunu altıya bölüyorum. Buradan bir elde ediyorum. Yani deminkini tekrardan yapalım. Şimdi arkadaşlar yapacağım işlem şu. Ee, şu sarıyla çizdiğim birinci aralık için alt toplamı bul, bulduğumda şunu yapıyorum. Fonksiyon alabileceği en küçük değer. En küçük değer nedir arkadaşlar fonksiyon alabileceği? Hangi noktada alır? Eksi iki noktasında alır. Dolayısıyla eksi iki noktasındaki değer dikdörtgenin yüksekliği olacak şekilde bir dikdörtgen çiziyorum ki burada eksi ikideki değer sıfır olduğu için dikdörtgenin yüksekliği sıfır olarak düşünebilirsiniz. <clears throat> Ondan sonra buraya bakıyorum arkadaşlar. Burada tabii biraz daha e, ince hesap gerekiyor. Fonksiyonumuzu alalım önce. Sayfamıza gelelim. Fonksiyonumuz ne, neredeydi? Heh. Yapıştıralım fonksiyonu. Şimdi fonksiyon x artı iki çarpı x eksi üçün karesi bölü on sekiz fonksiyonu. Şimdi burada fonksiyon eksi bir ile sıfır arasında e, artıyor, bir yerde azalıyor ve sıfır, yani daha çok. Şimdi benim çizdiğim grafikte bu nokta mı daha aşağıda yoksa şu nokta mı aşağıda onu bilemiyorum. O yüzden şu karşılaştırmayı yapabilirim. F eksi bir mi küçük yoksa f sıfır mı küçük? Şimdi f sıfırı kolaylıkla hesaplayabilirim. X gördüğüm yere sıfır yazarsam bir yapar. Eğer f eksi bir daha küçükse alt darboux toplamı için burayı seçeceğim. Ama f sıfır daha küçükse burayı seçeceğim. Şimdi çizimimden kaynaklı bir hata oluşabilir burada. Onu göz ardı etmemem lazım. Çünkü fonksiyon artıyor. Bir yerden sonra şurada büyük ihtimalle, ki büyük ihtimalle değil kesinlikle birinci türevin bir kökü var. Şimdi e, f eksi bir yazarsam yerine şurası bir yapıyor. Eksi bir yazarsam eksi dört yapıyor. Eksi dördün karesini alırsam on altı bölü on sekiz yapıyor. Dolayısıyla dikkat ederseniz arkadaşlar bu sayı birden küçük. Yani fonksiyon eksi birde daha küçük değere sahip. Bu e, dikdörtgeni sol uç alarak yapmış oldum yani. Şimdi fonksiyon burada azalıyor. Azaldığı için en küçük değerini sağ uçta alır. Şu şekilde dikdörtgenimi oluşturdum. Aynı şekilde azalmaya devam ediyor. Yine sağ uçta aldı. Azalmaya devam ediyor. Burada yüksekliği sıfır olan bir dikdörtgen gibi düşünebiliriz. üç ve dört arasında da artıyor. Dolayısıyla sol uçta alacak en küçük değerini. Yani yüksekliği sıfır olan bir dikdörtgen gibi yine düşünebiliriz. Bunları kaldıralım artık.
Artık biz alt darboux toplamını bulmak istiyoruz. Alt darboux toplamını nasıl göstermiştik? A, B, P ile göstermiştik. Yani toplam i eşittir birden altıya neydi? Alt darboux toplamı küçük mi çarpı delta x i. Delta x i'lerimiz burada bir. E, direkt küçük m'leri yazabiliriz. Aslında m'ler dediğimiz hangi noktaları aldıysak burada işaretleyebiliriz. Burada eksi iki aldık. Eksi bir aldık. Burada hangi noktayı aldık? bir noktasını aldık. Burada iki noktasını aldık. Burada da üç noktasını aldık. Sonra üçü bir daha seçtik. iki kere üç noktasını almış olduk. Yani şuna eşit olacak. F eksi iki artı F eksi bir artı F bir artı F iki bir, iki, üç, dört, F iki artı F üç artı F üç. Yani üçü iki kere kullanmış olduk. Burada bunu iki kere yazmamız her yani şey açısından, düzen açısından, matematiksel açıdan herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Bunları hesapladığımızda sıfır artı, ben direkt hesapladığım formatta yazacağım. on altı bölü on sekiz, on iki bölü on sekiz, dört bölü on sekiz, bunlar da zaten sıfır oluyor. Bunu hesapladığımızda arkadaşlar sonucunda otuz iki bölü on sekiz buluyoruz ki bu yaklaşık olarak bir nokta yedi yüz yetmiş yediye eşit. Biraz küçük geldi. Şuradan dolayı burada alt darboux toplamında iki aralıkta da sıfır yapan değer olduğu için. En son gelelim üst toplama. Beşinci olarak üst darboux toplam. Yine şeklimizi biraz küçültelim. Yerimiz kalmadı gibi. Nereye geldi? Git. Tamam. Arkadaşlar üst darboux toplamını bulacağım. Yine yukarıdaki esprinin aynısı. Bu sefer fonksiyonun en büyük değerlerine bakmam lazım. Aralıklarda. Burada fonksiyon artan olduğu için en büyük değerini sağ uçta alacak. Eksi bir değerinde. Eksi bir sıfır arasını atlıyorum şimdilik. Onu ileride söyleyeceğim. sıfır bir arası için sol uçta alır. Çok açıkça belli olduğu için hesap yapmamız gerek yok. bir iki aralığı için fonksiyon azalan oldu. Yine sol uçta aldı.
iki üç aralığı için sol uçta aldı, fonksiyon azalan. üç dört aralığı için de sağ uçta aldı çünkü fonksiyon artan. Şimdi bu şekilde ikinci aralık için nasıl bir yöntem yaparım? Arkadaşlar burada yapacağınız şey şu olacak. Ben uzun uzun bu konuya girmeyeceğim. Ee, daha önce türev konusunda bunları görmüş olmanız gerekiyor. Şimdi fonksiyon eksi bir sıfır aralığında burada konkavite, e, pardon konkavite demişim. Artanlık ve azalanlığı değişiyor. Yani birinci türevin işareti değişiyor. Şöyle küçük bir bahsedelim. Fx fonksiyonu neydi? X, eksi, x artı iki çarpı x eksi üçün karesi bölü on sekizdi. Siz fonksiyonun türevini aldığınızda yukarıda çarpım türevini yapacaksınız. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi iki çarpı x eksi üçün birinci kuvveti çarpı için türevi çarpı bir, birinci bölü on sekiz. Biraz geldik. Hadi biraz daha açalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Burası da x kare eksi x eksi altı yapar. iki ile de dağıtırsak iki x kare eksi x artı on iki yapar. Bunları düzenledim. üç x kare. Bunlar gitti. Eksi sekiz x artı dokuz, on iki daha yirmi bir oldu. Arkadaşlar burada e, bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsanız bir tane kökü bu ifadenin, dikkat ederseniz şurada artanlık azalanlık değişiyor. Şu nokta, onu söyleyelim. Bu nokta, bunu sıfıra eşitlediğinizde bu denklemi, yanlış yapmadıysam açılımda eksi bir bölü üç bulmanız gerekiyor. İkinci nokta ise dikkat ederseniz şu nokta çıkması lazım. Yani e, denklemde üç yazarsanız büyük ihtimalle sıfırlayacaktır. Şimdi ne diyecektik? Ha. Bunları kaldırıyorum. Yani bizim için önemli olan bu işlemleri kaldıralım. Bu işlemlerde şuradaki eksi bir bölü üç noktası. Yani fonksiyon eksi bir bölü üç için maksimum yapacak bu aralıkta. Dolayısıyla hani ne sağ ucu alıyorum ne sol ucu alıyorum. Ortadaki noktayı aldım. Şimdi gelelim artık toplamı yazmaya. Toplamı nasıl yazıyorduk? Şöyle. Toplam i eşittir birden altıya fx i yıldız çarpı delta x i. Delta x'imiz bir burada. Toplam i eşittir birden altıya büyük m i çarpı bir, bir yazmamıza zaten gerek yok. Bu şekilde yazıyoruz. Yani buradan şunu söyleyebilirim. Üst toplam u dedim ona. P, P, P bölüntüsüne karşılık gelen üst toplam. Şimdi arkadaşlar burada hangi noktaları seçmişiz? Onları işaretleyelim. Burada Sağ noktayı aldım. Eksi bir. Burada eksi bir bölü üç noktasını aldım. Burada sıfır aldım. Burada biri aldık. Burada ikiyi aldık. Bu aralıkta da dört noktasını aldık. Bunların fonksiyon altındaki görüntülerini toplarsam artık üst toplama erişmiş olurum. Yani v eksi bir, v eksi bir bölü üç, v sıfır, v bir, v iki ve v dört. Bunların da ben toplamını yazmışım arkadaşlar. Bayağı ya da direkt şöyle yazalım. Şöyle bir toplam elde etmişim. Sıkıştırabileceğim bildiğim kadarıyla on altı bölü on sekiz, iki yüz elli bölü iki yüz kırk üç, bir artı on iki bölü on sekiz artı dört bölü on sekiz artı altı bölü on sekiz. Bunu da hesapladığınızda bu dört virgül eşittir dört virgül on altı şeklinde yaklaşık olarak şöyle diyelim. Yaklaşık olarak dört virgül on altı olmuş oluyor. iki, üç, dört virgül on altı. Güzel, doğru. Şimdi arkadaşlar bütün toplamları hesapladık. Peki şöyle yapalım. Peki bu integralin gerçek değeri neye eşit? Şöyle şuradan kolaylıkla hesaplayabileceğiniz Wolfram Alpha'ya girebilirsiniz. Normalde e, biz neyi hesaplıyorduk? Fonksiyonumuz neydi? Ona tekrardan bir dönüş yapalım. Heh, fonksiyonun bu aralıktaki. Şimdi ben e, buraya yazacağım. Tabii e, integral x eşit. Şimdi bunu ileride zaten size açıklayacağım. Burada direkt hesap yapalım diye bu şekilde hesapladım. Bu alanın gerçek değeri şu anda üç birimmiş. İleride göreceğiz nasıl hesaplandığını. Ben sadece bir tane hesaplama programı kullanarak hesapladım. Peki bizim bulduğumuz sonuçlar nasıl? Şimdi şöyle sarı kalemimle şunun üç olduğunu söyleyeyim. Bunun alanı üç birimmiş. S eşittir üç. Peki benim yaklaşımlarım ne olmuş? İlk ne yapmışım? Sol toplam yapmışım. iki nokta yedi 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 diye devam ediyor. üçe çok güzel yakın bir değer. Ne kadar fark var? sıfır nokta sıfır onda üç fark var. Yani üç bölü on. Yüzde ne kadar hata var? Yüzde otuz hatayla hesaplamış. Güzel. Fena değil. Çok az bir şey var. Sağ toplam üç virgül yüz on bir. Benim gerçek alanım neydi? üç idi. Dolayısıyla bunları birbirinden tabii mutlak değerce birbirinden çıkarıp mutlak değerini alırsanız sıfır nokta bir gibi bir hata var. Bu da bir bölü on yapar, yani yüzde on gibi bir hata yaptı. Yani sağ toplam şu anda daha iyi bir yaklaşım verdi.
Orta nokta integral toplamı üç virgül sıfır yirmi yedi. Bakın çok çok daha iyi bir yaklaşım verdi. Gerçek benim alanım üç idi. üç virgül sıfır yirmi yedi birbirinden çıkarırsam sıfır nokta sıfır kaç geliyor? Hani yuvarlayalım. Bu üç sıfır virgül üç olsun. sıfır virgül yedi yani. yüzde yedilik bir hata payıyla aslında orta nokta toplamını toplamıyla hesaplamış oldum. Şöyle düşünebilirsiniz. Daha önceden de bunun bilgisini verdiydik zaten. Sağ toplam ve sol toplamın aritmetik ortalaması orta nokta toplamı veriyordu. Dolayısıyla orta nokta toplam sağ ve sola göre daha iyi yaklaşım sergilememizi sağlıyordu. Alt toplama bakalım. Alt toplam bir virgül yedi yüz yetmiş yedi, biraz uzak. Tabi buradaki minimum değerden kaynaklı olan bir şekilde uzak geldi. Ee, üst darboux toplamı da bu bölüntüye karşılık dört virgül on altılık bir sayı verdi ki bayağı uzak bir, yani arala, yani bizim alanımız üç, burası dört virgül on altı geldi. Neredeyse bir nokta on altılık bir fark var. Yani bu beş tane integral toplamı arasında en iyi yaklaşımım orta nokta integral toplamı oldu. Tabii bu yaklaşımlar şeye göre değişebilir. Hmm, fonksiyona göre değişiklik gösterebilir sıralaması. Bizim örneğimiz için bu şekilde bir sıralama mevcut oldu. Videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşürüz.